Herkese merhaba. Değerli takipçilerim, hep size sabırlı olmanızı, bu işi yaparken fazlaca sabıra ihtiyacınız olduğunu söyleyip durdum ama maalesef ben kendim sabredemedim ve tekneyi sarmaya başladım bile. Ancak size nasıl sardığımı elbette ki anlatacağım. Daha önce yapmış olduğumuz modellerde de sarma işlemini göstermiş olmama rağmen bir tekrarda fayda var. Öncelikle omurgamızı sarmadan önce şöyle bir düzeneye ihtiyaç duyuyoruz. O da neden? Çünkü biz çıtaları, kaplamaları sararken omurga doğal olarak esneyecektir. Yani iskele tarafında çıta çakıyorsak eğer, yapıyorsak, yapıştırıyorsak iskele tarafına doğru gerilecektir ya da tam tersine biraz gevşek yapıştırdıysak eğer sancak tarafına doğru bükülecektir. Yani bir yay oluşturacaktır omurga. O da bize düzgün bir yapı elde etmemize engel olacaktır. Şimdi bunun için ne yapıyoruz? E, nalburlarda falan böyle L demirler vardır, delikli delikli. E, onları ben masaya yaptım ama aslında masaya yapmam. E, genellikle hani alayım da şöyle kucağımda oradan buradan bakayım, e, çıtaları sarması da kolay olsun diye e, portatif bir, yani serbest bir altlığın üstüne yapıyordum. E, o altlığımı muhtemelen başka bir işte kullandım ki bulamadım. Bulamadığım için de size göstermek açısından e, masamın üstünde yaptım. Zaten masamın üstünde yeterince e, yeterinden fazla delik var. Hadi iki üç tane daha fazladan delik olsun. E, fark etmez diye düşündüm. Bunun için ne yapıyoruz? Öncelikle L demirleri, L demirleri sabitleyeceğimiz e, zemin üzerine. Bu dediğim gibi bir e, ahşap bir malzeme, düz ahşap bir malzeme olabilir. Hatta size şöyle bir göstereyim. Böyle bir şey olabilir. Bunun üstüne yapabilirsiniz. Bu tabii bir gemi altlığı olduğu için tersini gösteriyorum. Ee, bunun üstüne yapabilirsiniz. Ya da olmadı, çok mecbur kaldığınız masanızın üstüne de yapabilirsiniz. Öncelikle düz bir çizgi çiziyoruz. Cetvelimizde düz bir çizgi çizdikten sonra o çizginin bir tarafına denk gelecek şekilde ve tabii posta aralıklarına denk gelecek şekilde L demirlerimizi çakıyoruz. Ondan sonra bu e, omurgayı düz tutacak şekilde Bu L demirlerin arasına sıkıştırdık. Ne oldu? Dümdüz bir şekilde e, sabitlendi. E, bu L demirler genelde ben başa, kıça ve ortaya denk gelecek şekilde koyuyorum ama e, gövde uzadıkça, yani geminin boyu uzadıkça, e, mesela bu elli santimlik bir e, şey e, omurga. Bunu bir metre olarak düşündüğünüz zaman daha sık aralıklarla mesela başa, kıça, ortaya belki üç tane denk gelecek şekilde e, L demirleri çoğaltmalıyız ki omurgamız bükülmesin. Çünkü sadece başa ve sona koyarsak ortada yine bükülme olacaktır. Şimdi gelelim e, çıtayı yapıştırmaya. Çıta daha önce söylediğim gibi ıhlamuru suya koyduk. Ihlamur çıtalarımızı ya da ayos çıtalarımızı sıcak suya koyduğumuz zaman bakın bükülmesi oldukça kolay oluyor. E, tabii bunu çok yavaş hareketlerle yapmalıyız ki çıtamızı kırmayalım, çatlatmayalım. Çünkü fiyatları epeyce arttı. E, malzeme ziyanından mümkün olduğunca kaçınacağız. Bunu bu şekilde yapabilirsiniz. Bir. İkincisi, üstünde bir silindir gezdirebilirsiniz. Bastıra bastıra gezdirdiğiniz zaman yine bükülecektir. Ya da bir e, ateş kaynağı nedir? E, mum olabilir. Ona tuta tuta veya biraz daha ilerlediyse eğer işleriniz havya. Havyayı kızdırıp üstünde şu şekilde gezdire gezdire çıtanın bükülmesini sağlayabilirsiniz. Şimdi bu hamur gibi olmuş zaten, oldukça yumuşak. Ee, daha önce bildiğiniz gibi baş ve kıç bodoslamalara çentikler açmıştık. Çıtanın ucu o çentiğe girecek şekilde düzeltiyoruz. Birazcık incelteceğiz. Şöyle bıçağımızın ucuyla biraz incelttik ki rahatlıkla o çentiğe girebilsin. O çentiğe soktuktan sonra ilk başta bodoslamaya gelen ve çentiğe gelen kısmı yapıştıracağız. Ondan sonra yavaş yavaş açılarını takip ederek postalara ve bir üst sıradaki çıtaya yapıştırıcı sürüp kaplamamızı yapıştırmaya devam edeceğiz. Bu artık kaldırabilirim. Ee, oldukça e, zahmetli görünen bir iş olsa da aslında teknenin formunu ortaya çıkaracak bir iş olduğundan siz ilerledikçe daha büyük keyif alacaksınız. Şimdi ben bunu buradan çıkarıyorum. Nasıl olsa buradaki işimiz bitmişti. Bunu bir çıkaralım. Hatta şunları da sökelim.
Benim bu modelde gördüğünüz gibi az önce de söyledim, biraz e, sabırsız davrandım. E, ben de merak ediyorum çünkü ilk kez ben de bir çektirme modeli yapıyorum, motor çektirme. Yelkenli çektirmeler daha önce yapmıştım ama bu tip bir çektirmeyi ilk defa yapacağım. O yüzden ben de biraz sabırsız davrandım ve sarmaya başladım. E, plandan da göreceğiniz gibi teknenin baş ve kıçında yükseltiler var. O baş bodoslamada özellikle güzel bir şekilli bir e, yükselti var. Onun için çıtaları üst üste yapıştırdıktan sonra e, plandaki forma uygun olarak keseceğiz. Kestikten sonra da yine zımpara takozuyla onu e, kabaca bir tesviye ederek e, nihai şekle sokmada, e, sokmadan önceki adıma getireceğiz. İşte görüyorsunuz. Ben buraları plandaki şekle uygun olarak önce bir kalemle çizdim. İki tarafında eşit olduğuna emin olduktan sonra bıçağımla kestim. Kestikten sonra da yine işte zımpara takozumla şöyle düzelttim. Şu anda çok fazla e, girmiyorum çünkü çıtalar hala ıslak. Islak olduğu için de zımparaya çok iyi gelmeyecektir. Kıç tarafı da aynı şekilde yaptım. E, çıtaları, kaplama çıtalarını plandaki e, yüksekliğe getirdikten sonra biraz sonra yine çizeceğim. Birlikte çizeriz hatta. Ondan sonra da e, bıçağımla kesip zımparamla e, şeklini vereceğiz. Şimdi kıç taraftakine bakıyorum. Plandan şöyle bir ölçüsünü alalım hemen. Bodoslamadan yedi buçuk santim. Evet, bodoslamadan şöyle yedi buçuk santim kalem yedi buçuk santim şuraya denk geliyor. Yani şöyle yaptığımız zaman postodan itibaren bir santim. Buraya da bakalım. Burada da postodan itibaren bir santim. Bunu aşağıya doğru çekelim. Bu çizgiyi çektik. Bu bizim buradaki eğrinin geleceği yer. Onun ne kadar derine ineceğini de yine şimdi hesap edeceğiz. Evet.
Şu güverte hizası olduğuna göre güverteden hemen iki milim yukarıda. Güverteden iki milim yukarıda. Şöyle yapalım. Nasıl hesaplayacağız? Bakın bu posta. Postanın güverte hizası, öyle değil mi? Bu postanın güverte hizasından iki milim aşağı yukarı şuraya denk geliyor. Evet, buraya denk geliyor. Şöyle baktığımız zaman postadan iki, hatta biraz daha fazla olmuş, üç, ama o zımparayla düzeltilecek bir işlem olduğu için çok fazla üstünde durmuyorum. Güverte hizasından iki milim yukarıya kadar çektireceğiz. Evet. Bunu hesapladıktan sonra bir ölçelim bakalım. Tahta boyunu bir buçuk santim, yani dışarıdan bir buçuk santim hesap işaretlediğimiz zaman bizim bu eğriyi nereye kadar indireceğimiz belli oldu. Şimdi bunu nasıl yapalım? Nasıl çizelim? Hemen buradan ıslak bir çıtamızı alıyoruz. Eğilip bükülmesi kolay olduğu için. Bakın o şöyle koyduğumuz zaman eğrimizin nereye geleceği belli oldu. Hemen bir mandal alalım. İşaret, bir uç işaretlediğimiz noktaya denk geliyor. Yani şurası. Mandalımızla çıtayı tutturalım. Ondan sonra diğer ucu baş tarafa getirdik. Kalemle çiziyoruz. İşte bu. Aynı işlemi diğer tarafa da yapacağız. Şimdi buradan bakalım. Burada tabii çıtaların yükseklikleri farklı olduğu için bizim aldığımız ölçüye göre dışarıdan bir santim işaretleyeceğiz. Demek ki karşı tarafta, yani sancak tarafında bir çıta fazla var. Önemli değil.
Bunu da şöyle yapalım. Denk getirdik. Mandalımızla çıtanın bir ucunu tutturalım. Diğer ucunu buraya yapıştırıyoruz şöyle. Elimizle sıkıca tuttuk mu yine kalemle çizgimizi çektik. Görünüyor mu? Şöyle yapayım. Evet. Her iki tarafta da çizgilerimizi çektik. Bunlar artık ileri keseceğim. Kestikten sonra buralara babalar gelecek. Planda da görüldüğü gibi babalar gelecek. Ondan sonra bir de ters tarafa doğru bir eğriler olacak. O da sırası geldiği zaman sizlere göstereceğim. Şimdi arkadaşlar çıtaların yapıştırmasını bir de bu şekilde göstereyim de. Bakayım deminki çıtamız nerede? Galiba şuydu. Evet. Buydu. Baş taraftan alalım. Çıtanın ucunu hafifçe incelttim ki şuradaki çenteye rahatlıkla girsin. Bakın girdi. Çenteye oturtturdum. Gayet de rahat bir şekilde bükülüyor. Öncelikle bu çıtayı e, ta kıça kadar gitmediği için nerede keseceğimize şöyle bir bakalım. Mesela burada bükülmeye başladığına göre şurası uygundur. Burayı da işaretleyelim ve çıtayı keselim. Bu kestiğimiz çıtayı gene ıslatalım. İleride lazım olacak. Evet. Şimdi çıtanın baş bodoslamada geleceği yere biraz yapıştırıcı akıttım. Ondan sonra şuraya kadar geldik. on numaralı postaya kadar geldim ben.
Hatta dokuza kadar geldik. Bu arada yapıştırıcımız da bitiyor galiba. Evet, incelttiğim çenti şeyi, çıtanın ucunu çentiğimize yerleştirdim. Hemen uca bir pıst yapalım. Gerçi e, genelde pıst yapmaya da böyle sprey kullanmaya da gerek kalmıyor. Çünkü çıtalar ıslak olduğu için rahatlıkla yapışabiliyor. Evet. Bu dönen kısımlarda e, kat kat gelecektir çıta. Çünkü e, her iki yöne de bükülmesi biraz zor olduğu için, boylamasına ve enlemesine bükmek zor olduğu için e, kat kat gelecektir. Ama bu büyük bir sorun değil. Çünkü e, hem zımparayla hem de e, bilahare macunlayacağımız için onlar kaybolup gidecektir. Şimdi kalan postaları da şöyle tutkalayalım. Bu çıtanın kuru tarafı, o yüzden sprey kullanacağız. Evet. Şöyle yandan da baktığımız zaman. Bu arada şurada görüyorsunuz posta çıkıntıları var fazladan. E, buralara da çıta gelecek. Çünkü burada da parampet şöyle bir eğim yapacak. E, ama onu sonra yaparız. Şimdi ben bu çıtayı bir tamamlayayım. Buradaki sarma işini tamamlayayım. Ve bugünkü e, videomuzu artık tamamlayalım. Uygun bir çıta arıyorum. Islak olsun. E, rahat rahat bükebileyim. Evet. Şunu hafif açıvereceğiz. Ondan sonra ne yapıyorduk? Çentiğe girsin diye. Hangi tarafı yapıyoruz? Şu tarafı yapıyorum.
Evet. Çenteye girsin diye hafif incelttim. Fazla incelttim. Şurayı biraz alalım. Tamam. Biraz daha şöyle. Açı dar olmuş. Şöyle bakalım, kabaca bir ölçü alacağız. Evet. Hemen suya. Şurasını da biraz zımparayla temizledik. Çıta ıslak olunca tabii zımpara kabul etmiyor. Esniyor. Şimdi hafif yumuşatalım, tekrar bükelim. Yerinde beğendi. Bakın hem postaya sürüyorum yapıştırıcıyı, hem de bir üstteki ya da duruma göre bir alttaki çıtaya. Çenteye soktuk. Spreyimizi sıktık. Hı. Burası tamam. Şimdi şuradaki postaya Benim Instagram'da, Facebook'ta da izleyebilirsiniz, takip edebilirsiniz. Orada da böyle video değil ama yine zaman zaman yaptığım modellerin fotoğraflarını ve yapım aşamalarını peyderpey yayınlıyorum. Burada biraz Japon takviye ihtiyacımız var. Tabii elimiz de yapışıyor. Evet arkadaşlar, bir çıta sarımını birlikte yaptık. Ee, baştaki ve kıçtaki eğrilerin nasıl kesileceğini de, nasıl işaretleneceğini ve kesileceğini izah ettim. Ee, kalan işleri e, sizden ayrıyken ben devam ettireceğim. Siz de devam ettirin. Ee, çıta sayınıza dikkat edin. Çünkü bu geniş gövdeli bir tekne olduğu için e, tam bir çıta canavarı. E, tasarruflu kullanmaya çalışın. Böyle küçük parçalarınızı atmayın. Çünkü onlar ileride size lazım olacak. Beni takip etmeye devam edin. E, tavsiyelerinizi de bekliyorum elbette ki. Ve bu arada yine modelin yapımı ile ilgili kafanıza takılan şeyler olursa e, WhatsApp'tan arayabilirsiniz. E, yine YouTube'daki e, yorumlarınızı e, yazabilirsiniz. Hepinize kolay gelsin diyorum. İyi günler.